Şuradan da bakalım.
Seni göremedik Zehra ama neyse. Zaten ekranı görsen yeter. Sen buradaymışsın.
Ama, ama benim öğretmenim nerede?
İyi, otuz kişi olduk.
Benim öğretmenim nerede? Anne var, gördün mü? Benim öğretmenim nerede peki?
Bak o kadar.
Ben niye küçük gözüküyorum?
Evet çocuklar.
Burcu öğretmenim burada işte anneciğim.
Şimdi bakın misafirimiz var.
Defne.
Ee, Ezgi SÜLÜN diye isimli. Ezgi ablamız diyelim. Bize çocuk yogası yaptıracak sizlere. Eminim ben eminim hiç yapmamışsınızdır. Belki yapan da vardır, bilemiyorum ama çok güzel, çok eğlenceli çalışmaları olacak. Ben çok merak ediyorum. Sizler merak ediyor musunuz?
Evet.
Evet, çok heyecanlı mıyız? Heyecanlı mıyız?
Evet.
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Ezgi Hanım, hoş geldiniz.
Anneciğim, yoga yaparken mesafe iyi olacak öyle.
İsterseniz sesinizi açın. Heh.
Merhaba çocuklar.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhabalar. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Olur, ben büyük oldum. Merhaba.
Bir şey söyleyeyim mi? Bugün birlikte ormana gideceğiz hayalimiz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Ormanda yürüyüş yapacağız. Hayvanlara bakacağız, bitkilere bakacağız. Ve bunu neden yapacağız biliyor musunuz?
Neden? Spor için.
Çok önemli bir bilgi vereceğim şimdi. Şimdi biz bir, biz bir süre yemek yemeden durabiliyoruz, değil mi?
Evet.
Yemek yemeden durabiliyoruz.
Evet.
Bir süre su içmeden de durabiliyoruz. Ama biz nefes almadan duramayız, değil mi?
Evet.
Hep nefes almamız gerekiyor bizim. Burnumuzdan nefes giriyor.
Evet. Evet.
Onun hiç durmaması gerekiyor. Çünkü biz bu sağlıklı nefesle büyüyoruz.
Evet. Evet.
Daha sağlıklı büyüyoruz. Nefes bizim için çok önemli.
Soğuk diyorum.
Biz bir şeylerden korktuğumuz zaman bazen nefesimizi tutabiliyoruz. Heyecanlandığımız zaman nefesimizi tutabiliyoruz. İşte biz bugün beraber hareketlerimizi yaparken nefesi unutmamayı öğreneceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ferda
Tamam. Tamam.
aklımızda hep o nefesi tutacağız. Bizim en büyük sırrımız bu bugün. Anlaştık mı?
Anlaştık.
De.
Tamam. Biz ne yapalım? Başlayalım mı öğretmenim?
Başlayalım ama isterseniz seslerini kapatsınlar çocuklar, daha rahat çalışmalar
Başlayalım.
Evet.
yapabiliriz.
Tamam.
Ee, şimdi çocuklar, sizlerden ben bir şey istiyorum.
Anlaştık.
Eğer sesinizi kapatırsanız e, Ezgi ablamızı daha rahat duyabilirsiniz. Yapmanız gerekenleri daha rahat yapabilirsiniz bu sayede. Şimdi herkes sesini kapatsın. Hadi mikrofona basın. Harikasınız.
Şimdi benim bugün iki tane asistanım var çocuklar. Maya ve Uzay. Ben şimdi onlara yaptırıyor olacağım. Siz de onları izleyip beni de izleyerek yapacaksınız. Anlaştık mı? Hepiniz aynı yaşlardasınız. O yüzden hep birlikte şimdi çok keyifli bir yolculuğa çıkacağız. Bunun için öncelikle hep oturuyoruz.
Baba.
Hadi çocuklar siz de gelin yanıma.
Baba.
Herkes bir otursun, bağdaş kursun. Anlaştık mı?
Sesi kusamıyorum.
Herkes şimdi olduğu yerde otursun, bir bağdaş kursun önce. İlk yapacağımız şey bu. Hadi bakalım. Kameramı aşağı indireyim ben de birazcık. Hı. Aferin size. Harikasınız. Herkes oturdu mu?
Evet.
Şimdi oturduğumuz zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Önce bu omuzlarınızı alın şöyle yavaşça geriye doğru bir çevirin. Sanki böyle bana ne der gibi, hani yaparız böyle bana ne bana ne. Bana ne der gibi böyle kaldırıp geriye alın bakalım kolları. Tamam mı? Bacaklarınızı da olduğu yere bırakın. Ağırlaşsınlar böyle. Sanki bir ağaçmışız, köklerimiz toprağa karışıyormuş gibi. Bırakın bacaklarınızı. O toprağa karışsın bacaklar. Şimdi kafamızın içinde kendimizi bir balon gibi hayal edeceğiz. Hazır mıyız? Kendinizi en sevdiğiniz renkte balon gibi hayal edin. Senin en sevdiğin renk ne? Mavi. Sen? Yeşil. Ben de turuncu balonum. Hepiniz bir tane balon rengi düşünün. Tamam mı? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Burnumuzdan aldığımız nefesle kendimizi kocaman şişireceğiz bir balon gibi. Sonra ağzımızı açacağız. Sanki balon pıs diye söner ya. Onun gibi ses çıkartacağız. Göstereyim mi? Ben turuncu bir balonum. Gözlerimi kapattım. Alıyorum nefesimi.
Ben sen de yapacağım bunları.
Ağzını aç. Aa, sönmüş bir balon.
Kerem'in kamerası kapalı değil mi?
Tekrar yapalım. Tamam mı? Ve bunu hiç durmadan yapacağız. Al nefes. Ver. Çıkan sesi duyuyor musunuz? Rüzgar gibi. Biraz rüzgar yapalım, tamam mı? Sönen balonla. Hadi bakalım. Dört kere yapıyoruz. Al nefes. Ağzını aç ve ver. Al bakalım tekrar. Ve ver nefes. Hadi son iki.
Son bir tane daha görelim.
Evet anne.
Ağzını aç. Şimdi gözlerinizi kapatın. O rüzgar bir sakinleşsin.
Yapmadım.
Artık rüzgarın sesini duymayacağız, tamam mı? Nefes burnumuzdan girecek, burnumuzdan çıkacak ama çok sessiz olacak. Çünkü ormana gideceğiz. Ormanda hayvanları korkutmayalım, tamam mı? Gözlerinizi kapatın bakalım şimdi.
Kapalıydı.
Tamam. Herkes kendi rengini bir hayal etsin. Yavaşça burnundan al nefes.
Bunu ba- telefona baksana oğlum.
Bir ses çıkartmadan burnundan yavaşça ver. Al nefes. Burnundan yavaşça ver. İki tane daha. Al nefes. Burnundan yavaşça ver. Hadi son bir tane daha. Ver nefes. Artık hazırız. Rüzgarlar dindi. Yavaş yavaş bir yolculuğa çıkıyoruz. Herkes kalksın ayağa bakalım. Hadi kalkın bakalım ayağa.
Vay tam kör oldum ben. Ay gözlerimi kapat.
Şimdi siz karşılıklı birbirinize ya da böyle de bakabilirsiniz. Çocuklar, güneş nerededir? Tepede değil mi? Bir kaldırın bakalım kolları.
Hiç.
Kolları bir kaldırın bakalım. O güneşe bir dokunmaya çalışalım. Omuzlarınızı bastırın aşağı, ellerinizi yukarı doğru kaldırın. Şimdi birazcık o güneşten sağ elinizle alın, kendinize çekin. Sonra sol elle biraz güneşi alalım. İçimize sokalım, tamam mı? O güneş bizi ısıtsın, bize iyi gelsin. Kaldır kolları, güneşten birazcık alalım. Harika. Şimdi biraz da toprağa dokunacağız. Hazır mısınız? Kaldır iki kolu havaya. Şimdi burnundan nefes al, doldur ciğerlerini. Nefesi verirken eğilelim bakalım toprak nasılmış. Dokunun toprağa. Yerde neler var? Çiçekler var. Koklayın bakalım çiçekleri. Ay harika kokular değil mi? Hadi bir kere daha kaldıralım kollarımızı. Ve güneşe dokunalım. Merhaba güneşciğim. Konuşabiliriz güneşle.
Merhaba.
Ne güzel bir güneşsin sen. Şimdi yavaşça katlanın bakalım. Tekrar toprağı koklayın. Aa, toprakta papatyalar mı var? Hangi çiçekler var? Ben birkaç tane papatya görüyorum burada. Ve ondan sonra gelin yavaşça tekrar oturun bakalım. Bu sefer ne yapacağız biliyor musunuz? Ayaklarımız birbirine değecek. Ayaklar birbirine değsin. Şimdi ormandaki hayvanlara bakmaya başlıyoruz. Bir şey diyeceğim. Ben şu an neye benzedim biliyor musunuz? Ben bir kelebek oldum. Bacakları salla bakalım. Salla bacakları. Ay harika. Bir sürü kelebek görüyorum karşımda. Çok tatlısınız. Peki ormanda başka ne olabilir biliyor musunuz?
Gelin bakalım bacaklarınızın üstüne şöyle. Ben şimdi neye benzedim çocuklar? Galiba küçük bir kedi gibiyim şu an. Ne dersiniz? Bir kediye benzedim mi ben? Sen de bu tarafa doğru dön Uzay, görsünler bizi. Hmm. Peki bir şey diyeceğim. Ayaklarımı takarsam, popomu havaya kaldırırsam ben ne oldum biliyor musunuz? Ben bir köpek oldum şu anda. Peki buradayken dizlerini kır ve zıpla gel ellerinin yanına. Ne oldum ben?
Kurbağa.
Kurbağa. Ben bir kurbağa oldum şu anda. Şimdi bütün bu hareketleri birleştireceğiz. Hazır mısınız çocuklar? Kalkın bakalım ayağa.
Yay.
Kalkın bakalım ayağa. Bütün bu hareketleri birleştirerek yolculuğumuza başlıyoruz. Önce kaldır kollarını, al kocaman bir nefes. Merhaba güneşciğim. Nefesi verirken eğil, dokun toprağa. Merhaba toprak. Ondan sonra dön. Yerleştir bacaklarını. Yerleştir bacaklarını. Hemen kedi, kedi. Kedi nasıl ses çıkartır?
Miau.
Miyav. Miyav, miyav, miyav. Ayakları tak, popoyu kaldır. Ne oldu? Köpek.
Köpek.
Köpek nasıl ses çıkartıyor? Hav, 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 hav. Peki, sıçradım geldim ellerimin yanına. Ne oldum ben şimdi?
Kurbağa.
Kurbağa. Kurbağa nasıl ses çıkartır? Bırak, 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 bırak. Harika. Ormanda ilerledik. Ne gördük biliyor musunuz? Bir nehir var. Karşımızda bir nehir var. Kurbağalardan anlamalıydık zaten, değil mi? Kurbağalar nerede olur? Suda olur. Karşımızda bir nehir var. Oturalım bakalım çocuklar. Bu nehri ancak bir kayıkla geçebiliriz çünkü. Oturduğumuz yerde kolları uzatın bakalım öne doğru. Kolları uzat öne doğru. Bunlar bizim küreklerimiz. Kaldır bacaklarını. Bir dengeyi bulmaya çalışın bakalım. Aferin size, harikasınız. Hadi bakalım. Sağ sol. Nefes al ver. Kayıklarla gidelim. Nefes al ver. Suda ilerleyelim. Nefes al ver. Bir şey diyeceğim. Bir durun çocuklar. Ben galiba bir timsah gördüm. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Dönün bakalım şöyle, uzanın ileri doğru. Yatın şöyle, yüzü koyun. Yat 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 yat. Kolları uzat ileri doğru. Aa, kocaman bir ağzı var. Fark ettiniz mi? Kaldır kolları. Kaldır kolları. Hepimiz timsah olalım. Ve şimdi buradan tekrar gelin yerleşin teknenize. Herkes geçsin teknesine. Birazcık daha, birazcık daha gidelim, gidelim, gidelim. Ve artık kara göründü. Herkes otursun tekrar. Kara göründü. Bence burada bir kamp ateşi yakabiliriz. Ne dersiniz?
Herkes sırt üstü uzansın bakalım. Sırt üstü uzansın.
Oh.
Kamp ateşini nasıl yakacağız biliyor musunuz? Ayaklarımızla kaldır ayakları. Ayaklarımızın ucunda ateş var çocuklar. Eğer kardeşiniz varsa, arkadaşınız varsa ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Dönün birbirinize. Dönün birbirinize, kaldır ayakları.
Ne? Ne?
Kaldır kaldır. İşte size bir kamp ateşi. Harika. Hatta ben de katılmak istiyorum bu ateşlere. Kocaman bir kamp ateşimiz oldu. Bir şey diyeceğim. Ben çok acıktım. Benim gibi acıkan var mı? Biraz yürüdük, biraz uğraştık değil mi? O zaman hadi oturun bakalım, yemek yiyelim beraber. Bir sandviç yeme vakti geldi. Uzat bacakları. Uzat bacakları. Kaldır kolları. Biz şimdi ne olduk? Birer ekmek olduk, tamam mı? Aşağıda bir ekmek, yukarıda bir ekmek. Şimdi sandviçinin içine ne koymak istersin?
Tamam.
Salam. Sen?
Domates.
Hadi koyuyoruz. Salamları koy. Kaldır kolları.
Domates zamanı.
Domatesleri koy. Ee, ben zeytin ezmesi istiyorum.
Zeytin.
Zeytin ezmesini koy. Kim ne koymak istiyorsa hadi.
Kaşar peyniri.
Son bir kere daha.
Kaşar peyniri.
Son bir malzememiz kaldı.
Kaşar peyniri.
Hadi koyun bakalım.
Kaşar peyniri.
Ve hazırsak eğer sandviç kapanıyor. Uzan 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 uzan. Oh, bir güzel yiyelim sandviçimizi.
Yam yam yam.
Ve yavaş yavaş tekrar gelelim geri.
Ayaklarım.
Nasıl nefesler? Yorulduk mu? Yorulduk mu? Şimdi biraz dinleneceğiz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Gel dizlerinin üstüne. Poponu bırak topuklarına doğru. Kollarını uzat, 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 uzat. Uzat, kafanı da bırak yere doğru. Herkes dinlensin burada, tamam mı? Şimdi nefeslerinizi dinleyin bakalım. Nefesler nasıl? Uzan yere doğru, kafanı da bırak. Kafanı da bırak. Bir fark edelim bakalım. Nefesimiz hızlı mı? Sıcak mı? Soğuk mu? Herkes bir nefesini dinlesin, tamam mı? Anlaştık mı? Nefesler düzeldi galiba, değil mi? Tamam peki. Tekrar oturalım o zaman olduğumuz yere.
Uy, bak, vay amma fazla ilginç oldu.
Şimdi çocuklar, benim sihirli çanaklarım var. Bir oturun bakalım. Hepinizle bir göz göze gelelim. Bakalım birbirimize. Size bir de çanaklarımı göstereyim mi? İster misiniz? Ses çıkartalım mı onlardan?
Bunun için ne yapacağız? Anlatıyorum hemen. Hepimiz sırt üstü yatacağız. Ellerimizi açacağız böyle gökyüzüne doğru sırt üstü yatarken. Herkes yatsın, uzansın. Uzandığı yerde ellerini açsın böyle. Ondan sonra gözlerimizi kapatacağız. Ben açın diyene kadar da açmak yok. İlk önce kim açarsa yanıyor, tamam mı? Oyun gibi düşünün. Gözünü ilk açan yanar. Ben açın demeden açmak yok. Şimdi ben size çeviriyorum. Çanaklarımı göstereceğim. Gördünüz mü çanaklarımı? Önce bir seslerini duyun bakalım. Oo! Ne kadar büyülü değil mi sesleri? Şimdi sırt üstü uzanacağız. Gözlerimizi kapatacağız. Ben size tatlı bir masal anlatacağım, anlaştık mı? Çok kısacık. Ve o sırada sadece beni dinleyeceksiniz ve nefes alıp vereceksiniz. Hadi uzanın bakalım. Burnunuzdan nefes alın, verin. Ve ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ayakları iki yana düşür bakalım. Ayaklarını düşür iki yana doğru. Bacaklar iki yana doğru açılsınlar. Bacaklarını bırak yumuşasınlar, gevşesinler. Kolların gevşek, karnın gevşek. Bütün vücudunu bırak. Sanki bir pamuk gibi yumuşacık olsun, tamam mı? Ve bütün dikkatinizi seslere verin. Gözlerinizi kapatın bakalım nasıl hissedeceksiniz. Soracağım, tamam mı sonra? Gözler kapalı. Şimdi kafanızda bir hayal edin, tamam mı? Bembeyaz bir bulut geldi yanınıza kondu. Ve yavaşça o bulutun üstüne yatın bakalım, hayal edin. O bulutun üstüne yatın. Bulut şimdi sizi alacak, gezdirmeye başlayacak. Hayal et bakalım, bulutun üstünden aşağıya baktığında ne görüyorsun? Kendi evini mi? Belki annen baban sana el sallıyor, onu hayal edebilirsin. Belki yukarıdan baktığında en yakın arkadaşın aşağıdan sana çiçek topluyor, bunu hayal edebilirsin.
Birazcık o buluta sarılmak isteyebilirsin. Ve nefes almayı unutma, tamam mı? Al nefes, ver. Harikasınız. Şimdi yavaş yavaş o bulut aşağı doğru inmeye başlasın kafanızda, tamam mı? Bir hayal edin bakalım. Nasıl süzülüyor o bulut aşağı doğru? Belki yanınızdan kuşlar geçiyor, onları hayal edebilirsiniz. Kuşların sesleri nasıl? Cik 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 cik. Belki rüzgar sesleri var. Ve bulut artık yavaşça yere indi. Hazırsanız o bulutla bir vedalaşma zamanı şimdi. Sarılın buluta, öpün bulutu yanaklarından. Ve bırakın artık o bulut gitsin, arkasından el sallayın. Yavaş yavaş ellerinizi, ayaklarınızı oynatmaya başlayın bakalım. Bedenler uyanmaya başlasın. Tekrar gözleri açıp gelin bakalım, oturun karşıma.
Vay.
Nasıl, beğendiniz mi sesleri? Sorusu olan var mı? Nasıl hissettiniz bakalım?
Çok güzel.
Hoşunuza gitti mi? Ya, orman nasıldı?
Çok güzel.
Eğlendiniz mi ormanda?
Çok güzel.
Yaşasın.
Eğlenceli.
Ne diyeceğim? Siz böyle kendiniz evde oturduğunuzda canınız sıkılınca böyle ormana gidebilirsiniz, biliyor musunuz?
Çok güzel.
Yaşasın. Harika, çok sevindim. Bu hareketleri artık öğrendiniz. Bence evde kendi kendinize, annenize gösterebilirsiniz, babanıza gösterebilirsiniz, arkadaşlarınıza gösterebilirsiniz, beraber yapabilirsiniz. Çok basit değil mi?
Evet.
İşte böyle hocam.
Ezgi Hanım çok teşekkür ederiz. Harikaydı. Hayranlıkla izledim doğrusu. Muhteşemdi.
Yaşasın.
Değil mi çocuklar? Muhteşem değil miydi?
Belki bir kere daha yaparız çocuklar. Ne dersiniz?
Ay harika oldu. İsteriz değil mi çocuklar?
Güzeldi.
Evet, evet.
Eğer istersek böyle işaret yapın.
Evet.
Ezgi ablamız da görsün.
Çok beğendik. Teşekkür ederiz.
Ay aferin.
Yaşasın. Sonra bir kere daha yapalım, tamam mı?
Ay. Tamam, bir daha yapalım değil mi?
Ezgi Hanım çok teşekkür ederiz. Çok keyifliydi.
Ben yaşasın, ben teşekkür ederim. Şifa olsun hepimize. Çok sağlıklı olalım, tamam mı?
Teşekkür ederim. Öğretmenim. Öğretmenim. Tamam.
Hele de e, şu salgın döneminde Ezgi Hanım çok önemli değil mi? Çocuklarımızın hani biraz daha stresten uzak olması.
Hem stresten uzak olmak, hem hareket etmek, hareketi yaparken
Sesim açık. Sesiniz açık mı?
hem yemeklerimizi daha güzel yememizi sağlar. Karnımız çok güzel acıkır, daha sağlıklı oluruz.
Evet, doğru nefes çalışmaları.
Deniz hareketleri yaparken.
Anne sesini kapatayım mı?
Düşünsenize o köpekler, kediler ne kadar güçlü. Biz de onların taklidini yaptık değil mi demin? Ormandaki hayvanlar gibi güçlü olduk az önce beraber.
Çocuklar sizler de evlerinizde yapabilirsiniz. Bir daha Ezgi ablamız geleceğine söz verdi bize. Ee, o zaman geldiğinde daha da iyi öğreniriz.
Evet.
Annelerimizi babalı.
Ezgi Hanım, Ezgi Hanım okullarımız açıldığında sizi yüz yüze de bekliyoruz inşallah.
Ay.
Evet, evet inşallah ben de istiyorum çok. Bir araya da
Evet, çok mutlu oluruz.
Hadi.
anlaştık.
Hadi. Görüşmek.
O zaman ne yapalım çocuklar? Şimdi e, isterseniz bugünlük bitirelim. Bir daha yine görüşürüz sizlerle, olur mu? Tamam mı?
Tamam.
Şimdi herkes, herkes ev, Ezgi ablaya bir böyle el sallasın.
Görüşmek üzere.
El sallayın.
Tamam.
Bir öpücük de yollayın.
Çok seviyorum.
Bay bay. Görüşürüz çocuklar.